Herkese merhaba arkadaşlar. Yeliz Eymen kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Benim bugün Yeliz ve Eymen'e bir sürprizim var. TOYBOX aldım. <laughs> Hadi açın bakalım.
Wow. Açayım durayım mı?
Açın bakalım neler çıkacak içinden. Nasıl bir oyuncaklar çıkacak acaba?
Bilmiyorum, çok heyecanlıyım.
<laughs> Eymen de çok heyecanlandı.
Tren çıkacak.
Tren mi çıkacak?
Evet.
Acaba bakalım ne çıkacak acaba? Tren mi çıkacak? Farklı oyuncaklar mı çıkacak? Neler çıkacak acaba?
3 tane miymiş ya?
Bir tanesini Eymen'e ver. Eymen kendi açsın. Birini de sen kendin aç bakalım. Birini de ortak açın.
Hangisi?
Yeşili Eymen açsın. Kırmızıyı da ortak açın, olur mu?
Hadi bakalım.
Evet. Şu da şurada kalsın.
Tamam.
Bakalım. Açalım. Aç Eymen.
Oyuncak mı çıkacak?
Acaba ne çıkacak?
Sakız.
<laughs> Oo, sakızı çıktı.
Aa, ben daha açamadım.
Eymen açamadı. Neden acaba? <laughs>
Yere düştü benimki. Sakız.
Yeliz'den sakız çıktı. Başka ne çıkacak acaba? Oyuncak ne çıkacak Eymen? Merak ediyorum.
Açtım, kapatın gözünüzü.
<laughs> Kapatıyoruz. Ne çıktı?
Böyle bir şey çıktı.
O ne?
Oyuncak bir tane daha çıkacak.
Bakalım bir. Bakalım, ver bana bakalım.
Bir tane daha çıkacak anne.
Aa, bu neymiş?
Anne bir tane anne. Bakayım.
Bu neymiş? Aç bakalım.
Bir tane daha çıkacak.
Evet, aç. <laughs> Yeliz, o nasıl açtın onu?
Al al al.
<laughs> Seninkinden ne çıktı bakalım? Eymen. Aa, kaykay çıktı Eymen'den. Eymen senden kaykay çıktı. Hadi kaykay yap bakalım. Hadi. Oo, Eymen kaykay yapacak şimdi.
Benim bir şeyim eksik.
Sen neredesin? <laughs> Hala orada arıyor musun yoksa?
Evet.
<laughs> Hadi gel bakalım, gel. Neymiş bakalım, çok merak ettim Yeliz.
Böyle bir şey ama resmini kayboldu.
Aa.
Böyle açtı.
<laughs> Öyle bir açtın ki. <laughs> Bakalım. Getir bakayım neymiş o? Neymiş bakalım, çok merak ettim Yeliz.
Böyle bir şey anlamadım ben de.
Aa, resmi nerede acaba?
Bu neymiş Eymoş'unki?
Piyano falan mı acaba? Bilemedim ki. Ne acaba bu?
Neyse bunu açalım bence.
Neyse hadi öbürünü açalım. Ay, Eymen sakızı çiğniyor bile.
Hazır ben de açacağım.
<laughs> Hadi.
Şöyle açalım. Sarı.
Oo.
Sanki tarihi geçmiş gibi sarılar.
<laughs> Bakalım hadi. Öbüründen ne çıkacak şimdi? Oh, Yeliz de hepsini aldı ağzına. <laughs> Ama hani bana, hani bana, bana yok mu sakız?
Bunun sakızını sana veririz.
Tamam, anlaştık. Ben de istiyorum. Bana ne?
Ver, ver anne.
Başka ne çıkacak acaba? Ne oyuncaklar çıkacak? Eymen'den küçücük bir kaydırak çıktı. Ama çok sevimli. Bak.
Bak.
Hayır, daha kaydırak değil. Kaykay, pardon ya. <laughs>
Bak bak.
Kaykay diyeceğime
Bak.
Bak.
kaydırak dedim. Tamam, kalsın orada. Aa evet Eymen.
Benimkinden ne çıkmış?
Eymen onun üstüne binemezsin ama çok küçük.
Aa, böyle bir şey çıkmış benimkinden.
Neymiş o bakalım.
Basayım mı? Ne? Basamıyorum.
Anlamadık ama neyse.
Ben basam.
Hadi bakalım.
Ben
Bunun içindeki benim olsa.
Acaba ondan ne çıkacak?
Benim içindeki benim olsa olmaz. Benimki düştü de.
Eymen o da ablanın olsun mu?
Ha?
Ablanın olsun mu?
Şunu.
O değil anneciğim.
Bu neymiş ya?
Aa, bir şey çıkmadı galiba ondan da.
Dur dur. Ben söyleyeceğim.
Bence sürahiye benziyor o.
Sürahi evet.
Değil mi? Çiçeklerinizi sularsınız artık. Minik minik Eymen'le Yeliz'in çiçekleri var. Küçük küçük ikisi. 4 tane var hatta, değil mi Yeliz?
Evet.
Eymen'le Yeliz her gün suluyor onları. Hatta getirip denesek mi? Çiçeklerini getirelim bir bakalım.
Tamamdır. Bekle.
Hemen getir bakalım. Eymen sen de sulayacak mısın çiçeklerini?
Ona bak.
Evet. Ama şu neymiş, şu çok merak ettim ya. Sen de merak ettin mi Eymen? <laughs> Eymen sakız çiğnemekle meşgul şu anda. <laughs> Eymen O ne?
Şuna bak.
Bir şey değil ki, kutu bu. Sadece kutu. Hadi bakalım. Yeliz hadi bekliyoruz merakla.
Bak.
O ne? Kart mı? Kart mı çıktı içinden? Bakalım mı bir? O neymiş bakalım? Aa, kart. Evet. Yeliz, Eymen buldu içine katacağın şeyi.
Aa!
Bakalım mı bir?
Doldurdum.
Hani çiçeklerin?
Ver anne ver.
Gel.
Arkadaşlarına çiçeklerini gösterecektin.
Ver anne ver. Benim o.
Evet. Hadi sen bunu yap ya Eymen, yapabilecek misin bakalım?
Bekle.
Eymen, hadi sen tamir edebilirsin onu. Sen yapabilirsin. Ben sana güveniyorum. <laughs> Eymen sakız çiğnemekten yapamıyor şu anda.
Yapabildin mi? Merakla bekliyorum şu anda Eymen yapabilecek mi, yapamayacak mı? Yeliz hala gelmedin, seni bekliyoruz.
Getirdim.
Aha, çok güzel. Bakın bu Yeliz'in minik çiçeği.
Hadi gidelim.
Birazcık kurumuştu ama şu anda Yeliz ona baka baka tekrardan canlandı.
Bana getirin. Bana getirin. Bana getirin.
Evet, Eymen'in çiçeğini neden getirmedin Yeliz?
Aa, hemen bitti.
Ya <laughs> hemen bitmiş.
Bana getirin.
Neyse ona yeterli gelir bence zaten. Çok böyle sulanan çiçekler değil ya bunlar.
Ver bunu bileceğim bunu nasıl oluyor.
Ama çok tatlı çiçeği değil mi? Küçücük, minicik.
Ne? Bu ne ya?
Eymen'in çiçeği nerede Yeliz? Eymen'inkini neden getirmedin?
Unutmuş ya.
Bana de istiyorum. Ben de istiyorum.
Tamam, Eymen'inkini de getirelim. Eymen'inkini de gösterelim arkadaşlara çiçeklerini. Evet, Eymen'inkini de getirdim. Bu da Eymen'in çiçeği.
Bekleyin, geliyorum.
Bakın bu da küçücük. Gördünüz mü? Eymen'le Yeliz'in böyle minik minik çiçekleri var. Onları her gün suluyorlar.
Ver, ver. Şuraya koy.
Evet, bu da Eymen'in çiçeği. Al bakalım. Minicik çiçekleri Eymen'in. Yeliz'in de minicik çiçekleri var. Hadi arkadaşlara bay bay yapın bakalım.
Arkadaşlar bay bay, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya.
Görüşürüz.
Ya.
Kendinize iyi bakın. Eymen arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay.
Görüşürüz de.
Ya. Görüşürüz.
<laughs>